Bayrak, flama, bando. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
dört B sınıfı öğrencilerinden Atatürk ilkeleri. Sınıfı öğrencilerinden Zeynep Ucar'ın Bugün adlı şiiri.
Cumhuriyetimizin doksan birinci yılını kutlamanın en büyük gururunu ve heyecanını yaşıyoruz. Teknolojinin yol göstericiliğinde ulaşacağımıza
Atalarımıza, ecdadımıza ve şehitlerimize olan sorumluluğumuz gereği Allah'ın izniyle yetmiş altı milyon insanımızla birlikte yeni Türkiye'yi inşa edeceğiz. Büyük Atatürk milli egemenlik ilkesine dayalı seçme ve seçilme özgürlüğünü, hukukun üstünlüğünü bir kere dünyanın en problemli, en kritik ve stratejik coğrafi bölgesi. Ayrıca son otuz yıldır en derin sevgi ve saygılarımı sunarım.
Babasından önce onun adını öğretiyor oldu Türk kadını. Ondan aldık yaşamanın tadını, bahtiyarız bahtiyarsa Atatürk! Yurdumun en büyük bayramı bugün. Tarihe sığmayan şanlar Türk'ündür. Şölenler kurulsun, içilsin kımız. Çok mutluyum çünkü biz kadınlara da seçme seçilme hakkı verilmiştir. Ucundan tutmuş yurdu, altını dinliyordu.
Selam Türk'ün ay yıldızlı bayrağı.
Gürlesin davullar, ötsün zurnalar. Atanın açtığı yollar süslensin, yurdumun en büyük bayramı bugün. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgen de bana da bana da yer ver.
Şiirim, her şeyim, yeryüzünde yer beğen.
Tarihin dilinden düşmez bu destan. Nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı yazık olan bu vatan, göz yayıp ne yazsan ziyade.
Teşekkür ediyoruz. Annelerinizi, babalarınızı.